Arkadaşlar merhaba. Bugün size bomba gibi bir tarifle geldim. Evet, gördüğünüz malzemelere bence de inanın. Yarım salatalık ve bir yemek kaşığı şekerle muhteşem bir peeling yapacağız bugün. Hemen isterseniz geçelim. Özellikle kış aylarında cildimiz çok gerilir, pul pul olur ve makyajımızın bile iyi durmadığını fark ederiz. Bu çok kurtarıcı bir tarif böyle zamanlarda. Salatalığın o yoğun nemlendirme özelliği biliyorsunuz ki şeker zaten başlı başına bir peelingtir. Bu ikisinin karışımıyla cildiniz hem nemlenip hem de çok güzel bir şekilde toparlanacak. Çok iyi bir makyaj bazı gibi kullanabilirsiniz ki ben öyle yapıyorum. İsterseniz hemen tarife geçelim. Yarım salatalık üzerine birkaç çatal darbesiyle sulandıralım. İçerisindeki o suyu aktive edelim. Şekere batırıyoruz. Ben sizin için elimde deneyeceğim. Çok narin hareketlerle elimin üzerinde sizin için deniyorum. Cildinizi şu şekilde yormadan, çizmeden yumuşak hareketlerle masaj yapıyoruz. Bu şekilde 3-4 dakika boyunca yapabilirsiniz. Yumuşak bir şekilde. Biliyorsunuz şeker çok iyi bir peelingtir, evet, ama kristal özelliği olduğu için cildinizi çizebilir, tahriş edebilir. O yüzden yavaş yavaş yumuşak yumuşak yaparsak çok iyi sonuçlar alırsınız. İnanın bana, bunu yaptıktan sonra 3-4 gün boyunca o cildinizdeki nemi, yumuşaklığı ve gerginliği hissediyorsunuz. Haftada 2 kez tekrarlayabilirsiniz. Bu şekilde cildinize 3-4 dakika masaj yapın. Sonrasında kuruyana kadar, cildiniz gerilene kadar bekleyeceksiniz. Daha sonra ılık suyla yıkayıp hafif bir nemlendiriciyle nemlendirin cildinizi. Haftada 2 kez deneyin. Özellikle makyaj öncesinde deneyip sonrasında makyaj yapınca inanın çok güzel sonuçlar alıyorsunuz. Cildinizdeki o bütünlüğü, sanki cilt bakımı yaptırmış gibi bir hisse kavuşuyorsunuz. Yaptıktan sonra, denedikten sonra bana hak vereceksiniz. Bu şekilde cildimizi ılık suyla yıkadıktan sonra çok iyi sonuçlar alacaksınız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.